Bu videoyu şu anda izliyorsanız, muhtemelen hayatınızın olmasını istediğiniz yerde olmadığı içindir. Kontrolünüz dışında görünen şeylerle savaşmaktan kaybolmuş, endişeli veya yorgun hissedebilirsiniz. Peki ya size, önümüzdeki on beş dakika içinde hayata bakış açınızı tamamen dönüştürebilecek eski bir felsefe olduğunu söylesem? iki bin yıldan daha uzun bir süre önce Stoacı filozoflar, modern psikolojinin henüz şimdi anlamaya başladığı insan zihni hakkındaki sırları keşfettiler. Tarihin en büyük imparatorluğunun imparatoru Marcus Aurelius, insanlığın en büyük ustalarından biri olan bir köle olan Epiktetus ve Roma'nın en zengin adamlarından biri olan Seneca, bugün keşfedeceğiniz ilkelere uydular. Önümüzdeki birkaç dakika içinde öğreneceğiniz şey sadece teorik kavramlar değil. Sorunlarınızı, acılarınızı ve zorluklarınızı nasıl gördüğünüzü kökten değiştirebilecek pratik ve güçlü araçlardır. Bu ilkelerden sadece birini uygularsanız hayatınız asla aynı olmayacaktır. Ancak devam etmeden önce sarsılmaz bir zihne nasıl sahip olacağınızı gerçekten öğrenmek istiyorsanız bu videoda bir benzer bırakın. Stoacıların keşfettiği ilk gerçek sizi şok edecektir. Acılarınızın çoğu size olanlardan değil, ne olduğu hakkında düşündüklerinizden gelir. Marcus Aurelius meditasyonlarında şöyle yazmıştı. Aklınız üzerinde gücünüz var, dış olaylar üzerinde değil. Buna dikkat et ve güç bulacaksın. Bu, şu anda mutluluğunuz üzerinde düşündüğünüzden daha fazla kontrole sahip olduğunuz anlamına gelir. Düşünün, trafikte sinirlendiğinizde sizi gerçekten rahatsız eden şey nedir? Trafiğin kendisi mi, yoksa geç kalma düşüncelerin mi? Birisi sizi eleştirdiğinde hangisi daha çok canınızı yakar? Onun sözleri mi, yoksa o sözlere yüklediğiniz anlam mı? Bugünden itibaren kendinize her üzgün hissettiğinizde kendinize şu soruyu sorun. Bu benim başıma mı geliyor, yoksa ben mi zihnimde yaratıyorum? İkinci prensip sizi endişelerinizin yüzde doksanından kurtaracaktır. Dünyada sadece iki kategori şey vardır. Kontrolünüz altında olanlar ve olmayanlar. Yıllarca köle olarak yaşayan Epiktetos, en kötü durumda bile üç şeyin kontrolünün her zaman kendisinde olduğunu keşfetti. Düşünceleriniz, duygularınız ve eylemleriniz. Geri kalan her şey, insanların fikirleri, diğer insanların davranışları, geçmiş, gelecek, sizin kontrolünüzün dışındadır. Kontrol edilemeyeni kontrol etmeye çalışarak enerji harcamayı bırakıp, gücünüzün yüzde yüzünü gerçekten değiştirebileceğiniz şeylere odakladığınızda zihinsel bir devrim gerçekleşir. Yağmurun yağıp yağmayacağını kontrol edemezsin ama şemsiye alıp almayacağını kontrol edebilirsin. Birinin sizi sevip sevmeyeceğini kontrol edemezsiniz. Ancak kendinizi nasıl seveceğinizi kontrol edebilirsiniz. Dün olanları kontrol edemezsin ama bugün ne yapacağını kontrol edebilirsin.
Üçüncü prensip, değiştirilemeyecek olanı kabul etmektir. Direndiğiniz şey devam eder. Stoacılar buna amor fati, yani kader sevgisi adını verdiler. Pasif olmak veya uyum sağlamak anlamına gelmiyor. Gerçekle savaşmayı bırakıp onunla çalışmaya başlamak anlamına geliyor. Zor bir durumu tümüyle kabullendiğinizde sihirli bir şey olur. Daha önce fark etmediğiniz çözümler bulursunuz. Eğer işinizi kaybettiyseniz, onu kaybettiğiniz gerçeğiyle savaşmayı bırakın. Bunu tümüyle kabul edin ve sorun. Artık bu benim gerçeğim, bir sonraki adımım ne olacak? Sevdiğiniz biri duygularınıza karşılık vermiyorsa, zorlamayı bırakın. Bunu kabul edin ve şunu sorun. Bu deneyimi büyümek için nasıl kullanabilirim? Kabullenmek vazgeçmek değildir. Gerçek değişime doğru atılan ilk adımdır. Dördüncü ilke, engellere bakış açınızı değiştirecek. Eyleme engel olan şeyler, eylemi teşvik eder. Yola çıkan şey yol olur. Stoacılar, her sorunu bir büyüme fırsatı, her zorluğuysa karakteri güçlendirecek bir eğitim olarak görüyorlardı. Marcus Aurelius, rahatsız edilmeyen zihnin zapt edilemez bir kale olduğunu söylemiştir. Bugün bir engelle karşılaştığınızda, bu neden benim başıma geliyor diye sormak yerine, bu niçin oluyor diye sorun. Her reddediliş sana ısrarcılığı öğretir. Her başarısızlık sana tevazuyu öğretir. Her ihanet sana ayırt etmeyi öğretir. Her acı insana şefkati öğretir. Engeller ceza değil, öğretmendir. Beşinci prensip, şimdiki zamanda yaşamakla ilgilidir. Sizi asla endişelendirmemesi gereken iki gününüz vardır. Dün ve yarın. Dün geçti ve değiştirilemez. Yarın henüz gelmedi ve gelmeyebilir. Sadece bugünün var. Sadece bu anın var. Sadece bu nefesin var. Kaygı gelecekte yaşamaktan kaynaklanır. Depresyon, geçmişte yaşamaktan kaynaklanır. Barış, şimdiki zamanda yaşamaktan gelir. Şimdi bunu pratik edin. Ayaklarınızın yerde olduğunu, nefesinizin girip çıktığını, etrafınızdaki sesleri hissedin. Gerçekten sahip olduğun tek şey bu an. Zihniniz gelecekteki endişelere veya geçmiş pişmanlıklara kaydığında, onu nazikçe şimdiye geri getirin. Hayat anılarınızda veya hayallerinizde değil, şu anda yaşanır. Altıncı prensip ilişkilerinizi dönüştürecek. İnsanları kontrol edemezsiniz, ancak insanlara karşı tepkilerinizi kontrol edebilirsiniz. Seneca şöyle demiş, bütün zulümler zayıflıktan doğar. Birisi size saldırdığında, sizinle ilgili gerçeği değil, kendi acısını ortaya koyuyordur. Birisi sizi reddettiğinde, sizin değil, kendi sınırlarını gösteriyor demektir.
Başkalarının davranışlarını kişisel algılamayı bırakın. Size kaba davranan kişi muhtemelen zor bir dönemden geçiyordur. Sizi eleştiren patronunuz baskı altında olabilir. Bu davranışınızı haklı çıkarmaz ama bu davranıştan dolayı acı çekmenize gerek kalmaz. Duygusal tepkiler vermek yerine akıllıca yanıt vermeyi seçebilirsiniz. Yedinci ilke radikal şükranla ilgilidir. Bugün sahip olduğunuz her şeye bir zamanlar sahip olmak için dua ettiniz. Stoacılar, kayıp üzerine meditasyon adı verilen bir egzersiz uyguluyorlardı. Sahip oldukları her şeyi daha iyi takdir edebilmek için, sahip oldukları her şeyi kaybettiklerini hayal ediyorlardı. Karamsar olmak değil, şükretmek. Şimdi etrafınıza bakın. Bu videoyu görecek gözünüz var. İzlemeniz gereken bir cihazınız var. Gitmeniz gereken bir yer var. Nefes alacak havan var. Dünyada kaç kişi sizin temel olarak gördüğünüz şeylere sahip olmak için her şeyini verir? Minnettarlık sadece hoş bir duygu değil, beyninizin kimyasını ve gerçeklik algınızı değiştiren bir seçimdir.
Sekizinci prensip, ölüme bakış açınızı değiştirecek. Ölümlü olduğunuzu hatırlamak, daha iyi yaşamanızı sağlar. Stoacılar, memento mori, yani ölümü hatırlama yöntemini uyguluyorlardı. Moral bozmak için değil, hayata değer vermek için. Günlerinizin sınırlı olduğunu hatırladığınızda, küçük şeylere zaman harcamayı bırakıp, gerçekten önemli olana odaklanırsınız. Kardeşinle girdiğin o aptalca tartışmaya gerçekten değer mi? Yüz yıl sonra kimsenin bunu hatırlamayacağını düşündüğünüzde yabancıların fikrine dair bu kaygının bir anlamı var mı? Her günü bir hediyeymiş gibi yaşayın. Çünkü gerçekten de öyle. Ölümün farkındalığı yaşamı azaltmaz, aksine yoğunlaştırır. Dokuzuncu ilke erdemle ilgilidir. Gerçek iyi olan tek şey karakterdir. Paranızı, sağlığınızı, insanlarınızı, mevkilerinizi kaybedebilirsiniz. Ama hiç kimse dürüstlüğünüzü, cesaretinizi, bilgeliğinizi, adaletinizi elinizden alamaz. Stoacılar, gerçek zenginliğin karakterli bir insan olmak olduğuna inanıyorlardı. Diğer her şey kayıtsızdır. Kendi başlarına ne iyi ne de kötüdürler. Sadece iyi veya kötü şekilde kullanılabilecek araçlardır. Bir araba ne iyidir ne de kötüdür. Onu nasıl kullandığınıza bağlıdır. Paranın ne iyi ne de kötü olduğu, onu nasıl kullandığınıza bağlıdır. Karakterinizi inşa etmeye odaklanın. Çünkü o gerçekten size ait olan tek şeydir. Hayatınızı kökten değiştirecek onuncu ve son ilke. Başkalarına faydalı olun. Marcus Aurelius şöyle demiştir. Kovana faydası olmayan şey, arıya da faydası olamaz. Sen bir ada değilsin, daha büyük bir şeyin parçasısın. Sizin mutluluğunuz, başkalarının mutluluğuna bağlıdır. Sizin barışınız, dünya barışına katkıda bulunur.
Hizmet etmenin, yardım etmenin, katkıda bulunmanın yollarını bulun.
Bu küçük bir şey olabilir. Bir gülümseme, nazik bir söz, pratik bir yardım. Büyük bir şey olabilir. Yeteneklerinizi kullanarak gerçek sorunları çözmek. Kendinizden daha büyük bir şey için yaşadığınızda, hiçbir dış koşulun sizden alamayacağı bir amaç bulursunuz. Hayatınızı değiştirebilecek on prensibi özetleyelim. Birincisi, zihniniz üzerinde gücünüz var. Dış olaylar üzerinde değil. İkincisi, yalnızca kontrolünüz dahilinde olana odaklanın. Üçüncüsü, değiştirilemeyecek olanı kabul edin. Dördüncüsü, engelleri fırsat olarak görün. Beşincisi, şimdiki zamanda yaşayın. Altıncısı, başkalarının davranışlarını kişisel algılamayın. Yedinci olarak, radikal şükran duygusunu uygulayın. Sekizinci olarak, hayatın sonlu olması nedeniyle değerli olduğunu unutmayın. Dokuzuncusu, her şeyden önce karakterinizi inşa edin. Onuncusu, başkalarına yardımcı olun. Bunlar sadece düşünülmesi gereken hoş kavramlar değil, sıra dışı bir yaşam için pratik araçlardır. Stoacılar hiç acı çekmemiş insanlardı. Onlar acı çekmeyi iyi öğrenen, acıdan ders çıkaran, zorluklarda anlam bulan insanlardı. Artık bir seçeneğiniz var. Koşulların kurbanı olarak yaşamaya devam edebilirsiniz. Olan her şeye duygusal tepkiler verebilirsiniz. Ya da zihninizin ve hayatınızın kontrolünü ele alabilirsiniz. Sorunlarınız için başkalarını suçlamaya devam edebilirsiniz. Ya da refahınızın tüm sorumluluğunu üstlenebilirsiniz.
Bugün bu prensiplerden birini seçin. Sadece bir tane. Bir hafta boyunca pratik yapın ve farkı görün. Daha sonra başka birini seçin. Birkaç ay içinde bambaşka bir insan olacaksınız. Koşullarını değiştirdiği için değil, kendini değiştirdiği için. Eğer bu video sizi herhangi bir şekilde etkilediyse lütfen beğenin ve bu mesajı duyması gereken biriyle paylaşın. Yorumlara hangi prensibi ilk uygulayacağınızı yazın. Ve kanala abone olun çünkü her hafta hayatınızı değiştirebilecek içeriklerle karşınızdayız. Unutmayın, düşündüğünüzden daha güçlüsünüz, bildiğinizden daha akıllısınız ve hayal ettiğinizden daha yeteneklisiniz. Hayatınızı dönüştürecek güç içinizde. Her zaman böyle olmuştur. Stoacılar size bunu nerede bulacağınızı gösterdiler. Buraya kadar geldiyseniz hayatınızı gerçekten değiştirmek istediğiniz içindir. Hemen kanala abone olun ve zili etkinleştirin. Çünkü her hafta zihniyetinizi kökten değiştirebilecek içerikler sunuyorum. Tembelliğin kazanmasına izin vermeyin. Hemen abone ola tıklayın.